Fakat burada benim dikkatimi çeken farklı bir konu var arkadaşlar bu ekranda. Yani bu ekranda sizin de dikkatinizi çeken farklı bir konu vardır diye düşünüyorum. Bu ekranda hafiften şöyle sol tarafa bakar. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar heyecanla ve merakla beklediğimiz Brawl Talk'umuz yapıldı. Yeni karakterimiz Stu'yu tanıdık. Onun dışında Power Ligi'nden bahsedildi ve Power Play Ligi'ne de aslında bir veda etmiş gibi olduk arkadaşlar. Tabii ki güncellemeyle beraber veda edeceğiz ama bu Brawl Talk'ta böyle bazı detaylar var mı diye bir bakalım sizlerle. Yani Brawl Talk'ta yeni gelen karakterimiz, yeni özellikler falan bunları inceledik. Yine kısaca bir bakalım. Bir de gözümüzden kaçan bazı detaylar var mı? Onları sizlerle beraber inceleyelim arkadaşlar. Öncelikli olarak gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Stu. Bizim de söylediğimiz gibi arkadaşlar bundan bir ya da iki gün önce hatırlamıyorum ama bir video atmıştım. Yeni karakter hangi gruba gelebilir, hangi üçlüye gelebilir şeklinde düşünürken işte biz hani Star Force sezonundayız ya, Star Force'a gelebilir mi diye düşündük ama Stu'nun Star Park'ta eğlence makinelerini test etmek için, çarpıştırmak için kullanılan bir test robotu olarak tanıtıldı. Yani Star Park üçlümüz de artık tamamlanmış oldu arkadaşlar. Stu Star Park üçlüsünde Edgar ve Colette'in yanına gelmiş oldu. Edgar, Colette ve Stu şeklinde karakterlerimizde Star Park üçlüsü tamamlanmış oldu. Şimdi Star Park üçlümüzde artık tamam, bir daha gelebilecek olan karakterler, yeni Brawl Talk'larda gelecek olan karakterlerin Star Park üçlüsüne de artık koyamayacağız. Çünkü şu an baktığımız zaman sadece iki tane boş yerimiz var. Birincisi arkadaşlar Max ve Surge'ün olduğu süper kahraman üçlüsünde bir kişilik daha yer var ve Star Force üçlüsünde tek başına Colonel Ruffs görebiliyoruz. Gelebilecek karakterler yeni sezonda belki farklı şeyler olabilir tabi ama şu an bizim bildiğimiz kadarıyla gelecek olan karakterleri sadece buralara böyle bir yakıştırabiliriz sadece arkadaşlar. Tabii ki yeni karakterler için farklı üçlüler de olacaktır illaki ama şu an için bahsettiğimiz duruma göre iki tane gelebilecek boş yerimiz var gibi görünüyor. Hem bizim hem arkadaşlarımızın dikkatinden kaçmayan konu işte burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Spike ve Rico arkadaşlar, onların birer tane aksesuarı var ama bizim Brawl Talk'ta baktığımızda o banlama ekranı var ya, yasaklama ekranı bölümünde işte orada iki tane gördük. Buraya baktığımız zaman da Rico ve Spike'da ikişer tane aksesuar görünüyor. Yani zaten hani pinler ve daha fazlası gibi tanıtıldı ya. Olma ihtimali var tabii. Çünkü daha fazlasından ne, neden ne anlattılar, yani neden bahsettiler bilmediğimiz için o sebeple daha fazlası şeklinde düşünürsek acaba işte bu aksesuarlarda tabii ki güncellemede oyuna gelebilir.
Güncellemede derken yine bu şekilde anketlerle falan oyuna getirebilirler diye düşünüyorum ki e, sadece iki tane de değildir herhalde gelecekse de. Tabi bunu bilmiyoruz. Sadece bunu bu Brawl Talk'taki ekrana bakarak söylüyoruz arkadaşlar. Bu konuda net bir bilgi tabii ki de yok. Şimdi Stu zaten on bin kupada alınabileceğini biliyorsunuz arkadaşlar. on bin kupaya geldiği zaman alacağız ama benim burada bahsetmek istediğim konu sizden de sürekli gelen mesajlarla Bea'nin e, yıldız gücünde bir değişiklik olabilme ihtimalinden bahsetmişsiniz. Yani şimdi her Brawl Talk'ta görünenler e, olabilecek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bundan önce detaylar olarak baktığımız videolarda bazı detayların Brawl Talk'la oyunda farklı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. O sebeple değişir değişmez bilmiyoruz ama e, değişme durumuna baktığımız zaman sanki bir de böyle bir kalkan gibi bir şey oluşuyor. Yani Brawl Talk'ta gösterilen şey ve daha fazlası dediler ya, pinler ve daha fazlası, animasyonlu pinlerin yanında daha fazlası ne olabilir gibi düşünürken bu da olma ihtimali olabilir tabii ki. Zaten sneak peek'lerle bunların neler olduğunu hep beraber sizlerle göreceğiz diye düşünüyorum. Diğer dikkatimi çeken önemli konulardan birisi işte yani arkadaşlar sürekli olarak e, konsept videolarında da bahsedilmişti aslında. Yani burada bence mutlu olmalıyız. Neden biliyor musunuz? Çünkü baktığımız zaman konsept videolarında da böyle can satın alma. Mesela iki can daha satın alabilirim gibi otuz elmas karşılığında. Çünkü normal şartlarda P S G Mike kostümünün e, asıl fiyatının da yüz kırk dokuz elmas olduğunu zaten görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sebeple otuz elmas daha iki can almak bence mantıklı gelebilir tabii ki de. Bundan dolayı konsept videolarında da çok fazla olduğu için bence Supercell yine bizleri dikkate almış. Konsept videolarında oyuncuların ne istediğini dikkate alaraktan bunu getirmişler diye düşünüyorum. Bence çok ama çok güzel bir durum. Diğer gözlerden kaçmış durumlardan birisi olabilir. Yani biz tabii ki bu e, Power League konusunda aşamaları, ligleri, seviyeleri görebiliyoruz tabii ki buradan ama burada elli maç yap e, ödül ne olabilir? Mesela ikon ödülü. Onun dışında on dokuz tane güç liginden bahsedilmiş zaten. Kupaları unutun, liglere göre ayıracağız diye. İlk başlardaki seviyeleri tamamen bu Power Play sezonundaki başarılara göre ayıracaklardır diye zaten söylediler burada. Onun dışında zaten ilerlemek, yani bu kademelerde yükselmek tamamen yine bizlerin elinde olan bir şey. Yani buradaki ödüllere göre de güzel şeyler gelecek gibi görünüyor. Onun dışında zaten sezonluk ödüller şeklinde zaten burada görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela elli maç oyna, ikon, e, burada farklı şeyler var. Şu an tam göremiyorum ama e, güzel ödüllerin olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi yine burada yükselmek tamamen bizim elimizde olan bir şey diye düşünüyorum. Ligler Bronz birden başlıyor arkadaşlar. Ustalar Ligi'ne kadar gidebiliyor. Aslında bunu farklı oyunlarda gördük ama ben bunu Brawl Stars içerisinde görmeyi çok ama çok istiyordum. Gerçekten de istediğimiz olduğu gibi görünüyor. Yani bu gelen durum aslında Brawl Stars'ı bence bir iki level daha üst tarafa e, yükseltti diye düşünüyorum. Oyunun zevki bambaşka olacak. Buradan da belli oluyor zaten. Power League konusunda solo ve e, takım. Yani bunu e, solo olarak girdiğimiz zaman arkadaşlar mesela Benim arkadaşım yok mesela, ben giriyorum solo olarak oynuyorum ama e, karşı taraftan bana e, bir takım geliyor. Yani adamlar arkadaşlarıyla kurmuşlar takımlarını, gelmişler. Tabii daha iyi anlaşabiliyorlar. O sebeple solo giriyorsam, benim arkadaşım yoksa sola giren birileriyle eşleşeceğim. Yani takım olmayan birileriyle. Ama bir takımım varsa team bölümünden takım olarak girip e, oyunda karşı tarafıma da başka bir takımın geleceğini. Yani takımların takımlarla e, kendi bireysel olanları da bireysel kişilerle eşleştirme durumu bence oyunun en dengeli bölümü olmuş ve bunu düşünmek gerçekten çok önemli bir davranış. Yani açıkçası şu durumda bile bu Brawl Talk bir alkışı hak ediyor diye düşünüyorum. En hoşuma giden durumlardan birisi de haritayı ben seçmeyeceğim arkadaşlar. Oyun modu ve harita her iki takım içinde rastgele seçiliyor. Yani girdiğimiz zaman oradan sistem bize rastgele bir harita veriyor ve bu rastgele haritada da e, güzel istediğimiz harita olmayacak ama bence e, burada aslında her haritaya böyle bir hakim olma, her haritada nasıl oynanılır şeklinde bir düşünce tarzı bence e, insanların oyun tarzını da geliştirecektir diye düşünüyorum. Oynama şeklini de değiştirecektir diye düşünüyorum. Bence en güzel özelliklerden birisi de bu olmuş. Zaten e, dediğim gibi farklı oyunlarda yine dedim ya, Brawl Stars'a gelmesini istediğim en çok şey diye zaten canlı yayınlarda da konuşuyorduk. Yasaklama durumu arkadaşlar, savaşçı seçme ve yasaklama aşaması gerçekten burada e, çok güzel oldu. Şimdi burada yine ayrı bir detay daha var. Şimdi burada dört e, kişi var görünüyor. Yani takımlar dörtlü gibi görünüyor ama acaba birisi takım sembolü olarak mı görünüyor? Mesela Blue Team, Red Team şeklinde, yani üçlü, dörtlü, burayı çok fazla çözemedim arkadaşlar. Hatta baktığım zaman diğer şeylere göre, diğer e, yorumlarınıza göre de burada arkadaşlarımız dört ve dört gibi anlamışlar ama ben bunu dört ve dört gibi değil de sanki bu e, takım olarak bir ayrılma gibi hissediyorum. Yani orada üç kişi zaten kafasında taç olanların üç kişi, yani takımların da orada böyle sembolünün duracağını düşünüyorum. Yani aslında bu üç, üçe üç mod arkadaşlar. Oradaki ekstradan bir kutucuk aslında takımınızın, hani böyle bir bayrak mı koyacaklar artık oraya, ne yapacaklar bilmiyorum ama bu da çok güzel bir durum ve ben gerçekten özellikle bu yasaklama bölümünü heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Çünkü en istediğim olaylardan birisiydi bu ve Brawl Stars'ta da sonunda artık görmek nasip oldu. Profil simgeleri, işte az önce dedim ya arkadaşlar, bazı ödüller falan, işte profil simgeleri, yeni kostüm alma seçeneği gibi. Zaten Penny'nin kostümü efsane. Tamam yirmi beş bin yıldız puan ama e, ben zannediyorum ki bu lig sistemine göre daha kolay yıldız puanı kasabileceğimizi. Çünkü bir de Powerplay'de üç tane maç yapabiliyorduk ya günlük. Burada da maç yapma sınırı olmadığını söylediler ya da ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama şu Penny'nin taretine falan da bir bakar mısınız arkadaşlar? Efsane olmuş yani. Yani bu Penny'yi almak için aslında sırf bu kostüm için bile yapılabilir. Zaten bir de şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlamışlar arkadaşlar. Yani Powerplay sezonu, tabii bu güncelleme artık sezonu yarıladık ya.
Bu da güncelleme geldikten sonra devam edeceği için biraz kısa sürecek ama her Brawl Pass sezonunda ayrı ayrı bir ligimiz olacak arkadaşlar. O sebeple bazı arkadaşlarımız yani önümüzdeki Brawl Pass sezonuyla beraber bitecek gibi yorum yazmışlar ama öyle bir şey yok. Yani her Brawl Pass sezonumuzda sadece Brawl Pass sezonunun süresi kadar olacak bir lig bu. Sadece bu Brawl Pass sezonunda biraz ortaladığımız için de o sebeple biraz kısa olacak. Yani bunun ayrımının sebebi de tamamen bu diye düşünüyorum. Yani bu konuda içiniz rahat olsun arkadaşlar. İşte zaten yıldız puanı ödül bölümüne baktığımız zaman da yani gerçekten insanı böyle bir heyecanlandırıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman gerçekten çok ama çok ilginç. Fakat burada benim dikkatimi çeken farklı bir konu var arkadaşlar. Bu ekranda, yani bu ekranda sizin de dikkatinizi çeken farklı bir konu vardır diye düşünüyorum. Bu ekranda hafiften şöyle sol tarafa bakarsanız arkadaşlar, şimdi Power League sezon iki gibi orada e, niye öyle olmuş? Tabii şimdi Brawl Talk'da gösterilen şeyler aslında oyuna gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz ki bazı Brawl Talk'larda aynı resimler de konulmuştu sezon özellerde. Sadece birisinde Tara'nın Çarşı sezonu konulmuştu. Detay olarak arkadaşlarımız da atmışlardı ama bu da Power League'de sanki böyle bir Brawl Pass sezonları gibi olacak. Sanki böyle gördüğümüz kadarıyla Power League sezon iki şeklinde orada görebiliyoruz. Ama e, yine e, muhtemelen Power League sezonları da mesela hani Tara'nın Çarşısı gibi mi ayrılacak? Böyle böyle değişik isimlerim olacak. Yani yukarı baktığımda ben tamamen onu anlayabiliyorum ama dediğim gibi Brawl Talk'ta gösterilen her şeyin böyle gelebilecek diye bir şey yok. Sonuç olarak bunlar sadece görsel amaçlı bizlere tanıtım yapılan video arkadaşlar. Bence gayet güzel. Yani sırf şu yıldız puanlarına bakınca bile insanın içi açılıyor arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar Brawl Talk'un sonunda yine Kit'ten bahsedildi. Tabii ki bu Kit olarak hani gizem, mesaj, şahsen ilk baktığımda biraz e, bir heyecanlandım yani Kit'in adını duyunca ama baktığımız zaman bunlar topluluktan Dani ve Frank'e giden çok fazla sorular arkadaşlar. Mesela bunlar haydi Frank liste zamanı şeklinde başlayıp Kit adında bir savaşçı olacak mı? Sürekli olarak sorduk. Biliyorsunuz ki Star Force sezonundan beri inanılmaz şekilde Kit'le alakalı sorular sorduk. Onlar da en çok gelen soruları alıp bu şekilde esprili şekilde cevap vermişler. Mesela bizim takipçilerimizden birisi sordu bu soruyu. Brawl Stars ikiyi yayınlıyor muyuz şeklinde, yayınlayacak mısınız diye. Biz de bunun videosunu yapmıştık zaten. Onun dışında hesaplaşma modunda takım gerekli mi? Ryan'ı seviyor musun? Frank senin gerçek adın mı şeklinde gelen sorular devam etti arkadaşlar. Spike konuşmaya başlayacak mı? Pizza sever misin? Dani'ye Piper kostümü giydirecek mi şeklinde çok fazla giden e, sorulardan birisiydi aslında bu. Aslında eğlence amaçlı paylaşılan durumlardı. Ve Frank'in cevabı da esprili bir şekilde harika olurdu şeklindeydi arkadaşlar. Evet, Brawl Talk'umuz bu şekildeydi. Artık yeni bir oyuna geçeceğiz aslında bu güncellemeyle. Tabii ki sneak peek'leri bekleyeceğiz doğal olarak ama bence bu Brawl Talk gerçekten iki bin yirmi bir yılının aslında ne kadar ama ne kadar çok güzel geçeceğinin en büyük kanıtıydı ve bomba gibi bir Brawl Talk'la başladık arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.